Evet, ama şunu söylemek gerekir ki yani İstanbul'dan da öte en çok e, Rus göçmenlerinin merkez ikamet ettiği şehirler Berlin ve Paris'tir. E, Şimdi Paris siyasi bir başkent, Berlin kültürel kültürün başkenti. Yani siyasetçiler, daha çok siyasi e, siyaset adamları Paris'te mesken etmeye özellik gösteriyorlar. Çünkü Fransa o dönem Fransız dili de çok etkin bir alan. E, Berlin ise kültürel bir şehir, kültürel alanda yaygınlaşıyor edebiyatçıların. Hatta bunun sebeplerinden birisi de şu: Almanya o dönem Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup çıkmış, ekonomisi kötü durumda. Dolayısıyla Ruslar buraya geldikleri zaman kendi paralarıyla, mücevherleriyle değer, daha, paraları daha değerli oluyor ve rahat bir yaşam e, hayatlarını kurabildiler. bin dokuz yüz yirmi yirmi beş aralığında e, Rusya, pardon Ber- Berlin'de e, bir altmışa yakın Rus gazetesi yayınlanmaktadır ki bu e, Alman basınından bile belki de çoktur. E, Berlin bu anlamda önemli. Hatta Berlin'in merkezi şehirlerinden, caddelerinden birisi Petersburg'un ana caddesi olan Nevski Prospekti adlanıyormuş. Çünkü Ruslar o kadar e, sokağa doldur, sokağa doldurmuşlar.
Yaygın.
Evet, ama bin dokuz yüz yirmi beş yılında Almanya ekonomisini düzeltip iyiye doğru gittikten sonra artık e, Rus parası değerini yitirdikten, mark sabit e, sabitlendikten sonra e, bu sefer Fransa'ya göç etmeye e, mecbur kalıyorlar. Farklı Fransa'da e, ikamet edip kültürel yayın hayatlarını burada devam ettiriyorlar. Ama bu birinci üç dalga arasında en şanslı olanı, böyle diyelim, belki ne kadar şanslı olmak mümkünse bu göç dalgasının içinde, e, birinci kuşaktır. Çünkü birinci kuşak daha sakin bir ortam buldu kendisinin eserlerini yayımlatmasında, e, seslerini duyurmasında. Hatta Rus Edebiyatı'nın ilk Nobel ödülünü alan da birinci Rus birinci göç dalgasına mensup olan Ivan Bunin'dir bin dokuz yüz otuz üç yılında. Şimdi az önce sormuştum bakış açıları nasıl? Aslında bu göçmenler göç ettikten sonra Ivan Bunin de bin dokuz yüz otuz üçte Nobel aldıktan sonra diyorlar ki asıl Rusya oradaki Rusya değil, bizim buradaki Rusya. Yani göçmenlerin farklı dünya şehirlerinde kurdukları Rusya. Çünkü şöyle bakıyorlar, özellikle otuzlu yıllardan sonra, yirmili yılların sonundan doğru diyorlar ki orası bizim Rusya'mız değil, ora Stalin'in Rusya'sı. Şimdi mesela eserlerine bakarsak, mesela Ivan Bunin'in diyelim Lanetli Günler adlı bir öyküsü var. Bu isim aslında bütün muhaciret edebiyatının o günlere bakışını da özetliyor. Lanetli günler olarak bakıyorlar devrimden sonrakine. Bir, bir takım yani Rusya artık göçmen yazarlar için, bu yazarlar için bir kayıp cennettir. Ve e, mesela Şmulyov'un söylediği bir şey var. Hatırladığım en iyi şeyleri yazıyorum. Yani göçmen edebiyatını şekillendiren şeylerden birisi de budur.
Artık Rusya'ya geri dönmüyorlar. Rusya, Rusya ile ilgili bilgileri sadece gazete üzerinden veya gidip gelenler üzerinden haber alabiliyorlar. Dönemin şartları da kısıtlı bilgi almak için. Hatıralarında, anılarında kalan çocukluk, gençlikle ilgili güzel, iyisiyle, kötüsüyle bunları anlatıyorlar. Yine mesela Nabokov'un bin dokuz yüz yirmi beş yılında yazdığı ilk romanlarından birisi Maşenka adlı romanı. Maşenka bir kadın e, ismidir. E, Ganin adlı bir genç Almanya'da Maşenka'yı beklemektedir. Rusya'dan gelecektir. Aslında aşkı anlatıyor ama sadece aşkı anlatmıyor. Hem de Rusya'yı anlatıyor. Çünkü o kadın aynı zamanda da Rusya'nın simgesi. Aynı zamanda Rusya'yı bekliyor. Çünkü o kadına ulaşmak, onunla buluşmak, onu görmek, eski Rusya'yı görmek, ilk çocukluk aşkıyla tekrar buluşmak, o güzel anıları, hatıraları tekrar hafızada yaşatmak anlamına da gelmektedir.
Tabii şöyle bir